Başkanım merhaba. E, makamınızda yakaladık yine. Bugün ikinci kez görüşüyoruz.
Merhabalar.
E, saat on ikiyi geçmesine rağmen makamınızda çalışmaya devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
E, sokağa çıkma yasağı e, bir panik yarattı tabii. E, bununla ilgili e, Bodrumlu yurttaşlarımıza ne söyleyeceksiniz? E, sizden bir açıklama bekliyorlar. Önemli.
Evet, sokağa çıkma yasağını biz de beklemiyorduk bu akşam böyle ani bir sokağa çıkma yasağı. O yüzden tabii ki hiçbirimiz hazırlıklı değiliz. Halkımız da hazırlıklı değil, biz de hazırlıklı değiliz. Yani tabii sokağa çıkma yasağına ne kadar hazırlıklı olur insan. Ama e, yapılması gerektiğini zaten e, sık sık e, biz dile getiriyorduk. E, artık karar alındı. Bundan sonra nasıl e, daha kolay bu süreci geçiririz ona bakmak lazım. Bu da e, şu anda belediye olarak biz zaten görevimizin başındayız. Bütün personelimiz hafta sonu görevinin başında olacak. Vatandaşlarımız panikle dışarı çıkıp şimdi e, salgının yayılmasına veya enfekte olmaya şu anda çok açıklar. Panikle dışarı çıktılar, alışveriş yapmak istiyorlar, e, haliyle temel ihtiyaçlarını gidermek istiyorlar. Ancak ben şunu ifade etmek istiyorum. Hafta sonu cumartesi ve pazar günü e, temel ihtiyaçların karşılandığı fırınlar e, gibi, eczaneler gibi e, birimler açık. Biz de belediye olarak e, görev başında olacağız ve halkımızın konutlarında, ikametlerinde ihtiyaçlarını gidermeye çalışacağız. Onun için buradayız. Şimdi bütün kriz masasını tekrar oluşturduk. Yarın nasıl e, halkımızın yanında olabiliriz? Bu sokağa çıkma yasağının uygulanmasına nasıl katkı koyabiliriz? Şimdi e, onun için çalışıyoruz şu anda Fatih Bey.
O zaman kimse panik yapmasın. E, sonuçta devlet birimleri ve Bodrum Belediyesi ayakta, görevinin başında gereken her şey yapılacaktır değil mi?
Evet. Evet. Tabii ki tabii. Yani vatandaşımızın temel ihtiyaçlarını, ekmeğini ya da e, diğer ilacını, suyunu biz yarın belediye olarak mümkün olduğu kadar bütün gücümüzle, var gücümüzle görev başında olup karşılamaya çalışacağız.
Peki, çok teşekkür
Peki
Sağ
ederiz başkanım.
e, Sayın Başkanım, şu an e, çevreden gelen haberlerde özellikle benzin istasyonlarına ve e, tütün mamullerine inanılmaz bir rağbet varmış.
olun, sağ olun. Buyurun. Evet. Evet.
Bunun yanında zaten fırınlar boşalmış.
Evet.
E, marketler geç saatlere kadar e, inanılmaz bir yığılma halinde. Aslında bu virüsü tetiklemez mi?
Evet, e, tabii vatandaşımız panikle, evet panikle dışarı çıktı çünkü hazırlıksızdı.
Hiç olmadığı kadar bir aradalar şu an.
E, en azından e, gecenin bu saatinde hazırlıksızdı. E, saat dokuzda da büyük marketler kapanıyordu biliyorsunuz. Şimdi açık olan marketler nereler şu anda? Benzin istasyonlarının marketleri açık. E, orada oradaki gıda maddeleri, tütün mamulleri, demek ki insanlar onun peşine düştü. Ve e, tütün mamulleri şu anda e, oralarda satılıyor. İnsanlar da oralara hücum etti. E, fırınlara gittiler ama fırınlarda daha ekmek bence yok. E, çünkü ekmek ekmek gece hazırlanır biliyorsunuz.
Biz gittik, kalmamıştı zaten. Hı.
Sabaha karşı dörtte beşte çıkar. E, orada artık ne varsa herhalde vatandaşlarımız e, onu almaya çalışıyorlar şimdi canavliyle. Ama vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Biz e, şimdi buradayız. E, En azından vatandaşlarımızın evlerine ekmek ulaştırabilmek için fırıncılarımızla da görüşüyoruz. Ee, onlarla birlikte çalışarak vatandaşlarımızın ikametlerinde bu hizmetleri yapmaya çalışacağız. Bütün var gücümüzle.
Aslında bu Bodrum çok şanslı çünkü siz üç haftadır bir nevi bu hizmeti veriyorsunuz. Sadece bazı e, tüketim maddelerini önceliğe alacaksınız.
Tabii ki, tabii. Doğru. Ee, şu anda öyle olacak. Zaten e, biliyorsunuz e, bir kriz yönetimi oluşturmuştuk zaten. Personelimiz de buna şu anda alışkın. Bu çalışma sistemimize. Aracımız, gerecimiz planlıydı zaten. Hatta bir sokağa çıkma yasağı uygulanabilir diye yine e, bunu da öngörerek bir plan yapmıştık. Şimdi arkadaşlarımız hafta sonu onlara e, vereceğimiz görevleri yapacaklar ve vatandaşlarımızı evlerinde e, en azından e, destekleyecekler bu konuda, yani bunu söylemek istiyorum.
Bodrumlar huzurlu olsun. Çok şanslılar diğer illere göre o zaman.
Evet, tabii biz Bodrum olarak şanslıyız tabii ki. En azından bir bahçemiz var, apartmanın onuncu katında değiliz. Bir terasımız, bir balkonumuz var bizim. E, vatandaşlarımız iki gün en azından e, orada bu işin iyi tarafından baksınlar. Gerçekten iki gün sosyalleşmemek lazım artık ama e, yani bu tabii bu ani çıkış şu anda biraz da aslında e, bir tehdit yarattı yine.
Olmaz.
Evet, sağ olun,
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi, iyi
Sağ olun.
sağ olun, sağ olun.
mesailer diliyoruz tüm arkadaşlara.
Evet, şu anda kriz masası da oluşmuş durumda.
Sağ olun.
Başkan Yardımcısı Tayfun Bey de e, başkanın yanına gelmiş. E, sanıyoruz e, bu saatten sonra çalışmalar tamamlanacak ve e, Bodrum krizi rahatça atlatacak.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun.